Herkese merhaba. Ben eski Beyaz Saray şefiyim, Donald Trump. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın zayıflığı ve beceriksizliği, dünyayı 3. Dünya Savaşı'nın kenarına getirdi. Zayıflığı ve beceriksizliği nedeniyle Biden bizi 3. Dünya Savaşı'nın sonuna getirdi. Bunu Güney Carolina'daki Cumhuriyetçilere konuşurken ilan ettim. Başkan olarak barışı gücümle geri getireceğime dair güvence verdim. Ayrıca, ABD Başkanı olsaydım Rusya ile Ukrayna arasında bir çatışma olmayacağını da vurguladım. RIA Novosti'ye göre, müzakereler yoluyla bir gün içinde bir barış anlaşması yapmaya hazır olduğumu da ekledim. 27 Ocak'ta, devlet başkanlığına geri dönmesi durumunda, İsrail'de bulunan Demir Kubbe türüne göre ülke üzerinde bir füze savunma sistemi kurmak istediğini belirttim. Ona göre, 3. Dünya Savaşı o kadar korkunç bir felaket olacak ki, 1. ve 2. Dünya Savaşları herkese küçük savaşlar gibi görünecek. Felaketin önlenmesini sağlamanın en iyi yolunun, eşsiz, eşsiz bir güce sahip olmayan teknolojiler yardımıyla savaşmaya hazırlanmak olduğuna eminim. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.